Şeritten çıkmayı önleme, ön camdaki kameradan alınan verileri kullanarak, sürekli veya kesik bir çizgiyi istemeden geçmek üzere olduğunuzda aracın güzergahını düzeltir. Şeritten çıkmayı önleme açık olduğunda sol ve sağ çizgiler, gösterge tablosunda yeşil renkte görüntülenir ve bu ikaz ışığı yanar. Kamera devamlı veya kesik bir çizgi algılayamazsa ikaz ışığı ve gösterge tablosundaki çizgiler gri renkte kalır. Bir çizgi algılanması durumunda, ikaz ışığı ve çizgiler beyaz olarak görünür. Algılamanın altmış beş kilometre bölü saati aşan bir hızda sürüş sırasında çalıştığını unutmayın. Farkında olmadan bir çizgiyi geçmek üzere olduğunuzda veya aracınız siz sinyal vermeden yol kenarına yaklaşıyorsa kamera, bu tehlikeyi algılayıp sistemi etkinleştirir ve sistem, direksiyon simidini ayarlayarak güzergahı düzeltir. Sizi uyarmak amacıyla, bu gösterge ışığı ve ilgili çizgi gösterge tablosunda sarıya döner. Şeritten çıkmayı önleme, güzergah düzeltilmesine rağmen tehlikeyi önleyemiyorsa, bu ikaz ışığı ve geçilen çizgi, gösterge tablosunda kırmızıya döner. Sistem, ayrıca aracın kontrolünü ele almanız için direksiyon simidinin titreşimiyle de sizi uyarır. Son olarak, direksiyon simidinde olmadığını veya direksiyon simidini kullanmadığınızı algılarsa siz kontrolü tekrar ele alana kadar gösterge tablosunda bu ikaz ışığı yanar, kontrolü koruyun mesajı görüntülenir ve sesli bir sinyal duyulur. Kesik çizgiye müdahale seçeneği seçilmezse, fonksiyonun kesik bir çizgi geçildiğinde direksiyon sistemine müdahale etmediğini unutmayın. Sadece direksiyon simidinin titreşimi ve bu göstergenin ve ilgili çizginin kırmızı gösterimiyle sizi uyarır. Bu ayarların yanı sıra şeritten çıkmayı önleme özelliğinin etkinleştirilmesi ve devre dışı bırakılması My Safety işlevi üzerinden gerçekleştirilir. Bu işleve erişmek için multimedya ekranınızdan araç dünyasına ve ardından sürüş yardımına gidin. All On modunda bu uyarı ve tüm güvenlik uyarıları varsayılan olarak etkinleştirilir. Daha fazla kişiselleştirme için My Safety Perso'yu yapılandır düğmesine basın. Daha sonra sürüş yardımları listenizi oluşturabilirsiniz. Şeritten çıkmayı önleme özelliğini devre dışı bırakmak için buraya basın. Kesik çizgilerde müdahale özelliğini devre dışı bırakırsanız, işlev yalnızca araç kesik bir çizgiyi geçtiğinde uyarı verir.
Son olarak, uyarının beklenti derecesini ve direksiyon simidi titreşiminin yoğunluğunu ayarlayabilirsiniz. Erken ayarı ile çizgi yaklaşır yaklaşmaz uyarı alırsınız. Standart bir algılama seviyesi için uyarı hat yaklaştıkça verilecektir. Ve geç ayarıyla çizgi yalnızca geçildiğinde uyarı verilir. My Safety Perso modunu etkinleştirmek için bu düğmeye art arda iki kez basın. Gösterge ışığı söner ve gösterge panelinde My Safety Perso seçildi mesajı görüntülenir. My Safety Perso'da kapalı olarak ayarlanan tüm uyarılar devre dışı bırakılır. Bunları yeniden etkinleştirmek için bu düğmeye bir kez basın. Kontaktör üzerindeki gösterge ışığı yanacak ve My Safety All On moduna geri döneceksiniz. All On modunun araç her çalıştırıldığında otomatik olarak etkinleştirildiğini unutmayın. Sürücü yardımı aktif hale getirildiğinde, şerit ortalama fonksiyonu aracın direksiyonuna müdahale edebilir. Bu durumda, bu gösterge gösterge panelindeki şeritten çıkmayı önleme göstergesinin yerini alır. Şeritten çıkmayı önleme sistemi, sürücünün tetikte olması gerekliliğinin yerine geçemez. Trafik koşullarına ve etrafınızda olup bitenlere her zaman dikkat edin.